Şekildeki boş kap akış hızı sabit bir musluk ile dolduruluyor. Bu durumda kap tabanına etkeden sıvı basıncının zamanla değişimi nasıldır diyor. Arkadaşlar şöyle bir basınç zaman grafiği yapıyorum. Kabın alt kısmı dar. Sabit debiyle bu su aktığı zaman arkadaşlar basınç çok ani bir şekilde hızla artacak. Üst tarafa doğru genişlediği için kabım basıncım da yavaşlayarak artacak arkadaşlar. Sonra kap dolduğu zaman da basıncım ne oluyor arkadaşlar? Bak basınç yavaşlayarak arttı ve belli bir süre sonra durdu. Gazların basıncı dünya atmosfer adı verilen gaz tabakası ile sarılıdır. Bu gaz tabakası ağırlığından dolayı içindeki varlıklara basınç uygular. Bu basıncı atmosfer açık hava basıncı denir. Açık hava basıncının büyüklüğü ilk defa Torricelli tarafından ölçülmüştür. Torricelli'nin açık hava basıncını ölçmek için kurduğu düzeneğe barometre denir. Bu düzenekle cam boru içindeki civa ağırlığı nedeniyle kaba bir basınç uygular. Cam borudaki civanın tabana yaptığı basınç açık hava basıncına eşit olana kadar civa akışı sürer. Her iki basınç eşit olduğu an borudaki civa düzeyi sabit kalır. Torricelli bir metre uzunluğundaki cam boruya cıva doldurmuş, borunun ağzını eliyle kapatarak boruyu ters çevirmiş ve cıva dolu kabın içine daldırmıştır. Cam boru içerisindeki cıvanın bir bölümü kabın içine dökülmüş, boruda ise yetmiş altı santimetre yüksekliğinde cıvanın kaldığını gözlemlemiştir. Arkadaşlar, şimdi bakalım. <clears throat> K ve L noktalarındaki basınçlar eşit. Evet, açık hava basıncı eşit etki ediyor. Ve yukarıdan açık hava basıncı etki ettiği için biz bu cam boruyu cıva dolu kaba daldırdığımızda yetmiş altı santimetreye kadar yükseliyor. Çünkü dışarıdan kabın içerisinde bulunan cıvaya etki eden basınç yetmiş altı A T M'lik bir basınç. Şimdi cam borudaki sıvı yüksekliği nelere bağlı değildir? Kaptaki sıvı miktarına bağlı değildir. Cam borunun kesit alanına bağlı değildir. Cam borunun şekline bağlı değildir. Kabın şekline bağlı değildir. Cam borudaki civa yüksekliği deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça azalır. Neden arkadaşlar? Deniz seviyesinde yetmiş altı A T M iken arkadaşlar burada havadaki tanecik miktarı fazla. Tanecik miktarı deniz seviyesinde fazla olduğu için havanın yoğunluğu fazla oluyor. Yoğunluğu fazla olduğu için ağırlık fazla. Ne yapıyor? Cisimlere daha fazla basınç, açık hava basıncı etki ediyor. Ama biz deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktığımız zaman tanecikler seyreliyor, azalıyor. Taneciklerin ağırlığı azalıyor. Ağırlık azaldığı için de cisme uygulanan açık hava basıncı azalıyor. Deniz seviyesindeyken yetmiş altı iken örneğin dağın tepesinde belli bir yükseklikte elli A T M olabiliyor. Yani deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Yani cıva yüksekliği de azalır. Kullanılan sıvı yoğunluğu azaldıkça arkadaşlar civa, e, cam borudaki yükseklik artar. Eğer biz civa değil de deniz seviyesinde cam boru kullansaydık arkadaşlar on üç buçuk metre boruya ihtiyacımız vardı. Çünkü kullanılan sıvı yoğunluğu azaldıkça borudaki e, seviyede arkadaşlar ne oluyor? Artıyor. Sıvının sıcaklığı artırılırsa yoğunluğu azalır ve H yüksekliği artar arkadaşlar. Örnek üzerinden devam ediyoruz. sıfır Celsius'ta deniz seviyesinde kurulan iki düzenekli sıvıların yükseklikleri H bir, H iki ve H üç arasında nasıl bir ilişki vardır? Arkadaşlar bakalım. Demiştik ki e, az önce e, sıvının e, borunun içerisindeki yükseklik borunun şekline bağlı değil demiştik. E, ancak sıvıların yoğunluğuna bağlı idir. Suyun yoğunluğu cıvadan küçüktür. Bu durumda cam boru içerisindeki cıvı, sıvının yüksekliği borunun şekli, konum ve genişliğine bağlı değildir. Bu nedenle H bir yüksekliği H iki yüksekliğine eşittir. Hem aynı cins sıvı. Suyun yoğunluğu cıvadan küçük olduğu için H yüz yüksekliği en az olmalıdır arkadaşlar. Açık hava basıncına atmosferdeki gazların ağırlığı sebep olmaktadır. Bu nedenle yapılan ölçümler sonucunda Torricelli'nin deney düzeneği deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça her yüz beş metre yükseklikte cam borudaki civanın yüksekliğinin bir santimetre azaldığı görülmüştür. Bakıyoruz dört yüz yirmi metre içerisinde dört adet yüz beş metre var. dört santimetre ne oluyor arkadaşlar? Deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça borudaki civa seviyesi düşüyor. Kapalı bir kapta bulunan gazın basıncı kabın her noktasında aynıdır. Kapalı kaptaki gazların basınçları manometreler yardımıyla ölçülür. Şimdi örneğimize geçiyoruz. Yukarıda verilenlerden hangilerinin artması açık hava basıncının artmasına sebep olur? Hava sıcaklığının artması arkadaşlar açık hava basıncının artmasına değil, e, azalmasına sebep olur. Olmuyor. Hava yoğunluğu arkadaşlar arttıkça açık hava basıncı da artar. Deniz seviyesine olan uzaklık arkadaşlar, deniz seviyesinden yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır. Bu öncülümde olmuyor. Cevap yalnız iki.